Tanım Yayınları 2. deneme Fen Bilimleri 8. soruyla çözümlerimize başlayalım. Aşağıdaki üçlü gruptan hangisi bu koşulu sağlayamaz denilmiş. Hemen koşullarına bir bakalım. Şekilde bir kısmı verilen periyodik tabloda elementler metal, ametal, yarı metal ve soygaz olma durumlarına göre farklı sembollerle gösterilmiştir. Bu periyodik tablodan seçilen bir element ve bu element ile aynı grup ve aynı periyotta yer alan komşu iki elementle üçlü gruplar oluşturulmuştur. Hangisi sağlayamaz dedi. Bu tarz bir periyodik tablo sorusunda bazı elementlerin yerlerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen ifademize bir bakalım. Öncelikle hidrojen metaller grubunda bulunmasına rağmen ametal olan bir elementi. Burada bir hidrojen olması lazım. Yani bu grubumuz ametal olarak karşımıza çıkacaktır. Devamında metaller grubunda bulunmasına rağmen dedik, altındaki ifadelerin metal olması gerekiyordu. Hemen karşı tarafa doğru geçtim. Buradaki birinci olan ifademiz arkadaşlar bordur. Bor yarı metaller sınıfında yer alacaktır. Aşağıya doğru şöyle çapraz çapraz diye gittiğimiz bir gruptu. Bu ifadeleri de biliyoruz. Devamında buradaki ifademiz zaten yan taraftan da gördüğümüz gibi yuvarlak dedik. Yani ametallere ait olacak. Son olarak yıldız 8A grubuna ait geldiği için yani buradaki ifademiz arkadaşlar soygaz sınıfında incelenecek. Hemen geldim şuraya da soygaz olarak belirttim. Şimdi geçelim yan taraftaki ifadelerde bulmaya çalışalım. Öncelikle ametalle başladı. Altında iki tane metal var. Bu ifademiz arkadaşlar şuraya ait olacak. Yukarıda bir ametal, devamında altında iki tane metalimiz var. Evet, buradaki ifadeyi bulduk. Yarı metalle başlansın. Altında metal ve yarı metal olsun demiş. Bakın dikkat ediyorsanız çaprazlamasına yarı metal giderken altında bir tane metal kalıyor. Dolayısıyla bu ifademiz de vardır diyebiliriz. C şıkkına bir bakalım. Yarı metal, yarı metal, üstü ametal olsun demiş. Yarı metal, yarı metal geldi. Üstünde de ametal yuvarlağı var. Evet, bu ifadeyi de yakaladık. Denizli seçeneğine geldiğimde yarı metal, ametal, metal olarak göstermiş. Yarı metale baktım, burada buldum. Devamlı ametal de var. Altında da metal var. Bu yarı metallerle ilgili demek ki çok fazla soru sorulabiliyormuş arkadaşlar. Buraları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Cevaba geldik, Edirne seçeneği. Çünkü burada soygaz soygaz denildiğinde zaten metal grubunun soygaza yakın olma ihtimali yoktur arkadaşlar. Buradaki hiçbir ifademiz metal olamaz. Metaller sol tarafa hapsolmuş durumda. Dolayısıyla cevabımız Edirne geldi. 9. sorumuza geçtiğimizde ise aşağıda verilen bileşiklerden hangisi Ayşe'nin aldıkları arasında bulunmaz? Annesi Ayşe'yi markete göndermiş, bir şeyler istemiş. Bakalım onlar nelerdi? Annesi Ayşe'den eve gelirken yemek sodası, yemek tuzu, şöyle bir gösterelim. Sirke, tuvalet taşlarındaki kireci temizlemek için de tuz ruhu istemiş arkadaşlar. Bu ifadelerin hangisi aşağıda bulunmaz diye söyledi. Hemen baktığımızda yemek sodası dedik. Bu karıştırılan bir ifadedir. Çamaşır sodasıyla yemek sodasının formülleri birbirine benzer. Sodyum bikarbonat dersek burası yemek sodasıdır. Sodyum karbonat, yani şöyle yazdığımızda ise bu ifade çamaşır sodası olarak adlandırılır. Bazen bunları karıştırıyorsunuz. Karıştırmamak için video ders notlarımda şöyle kodluyorum arkadaşlar. Bir karbonat derken bir soda alabilir miyim? Çok yemek yedim diye Aklımızda kalsın diyoruz. Bu bir kabartma tozudur. Diğer bir adını da unutmayalım. Yemek tuzu dediğimiz zaten klasik nacidir arkadaşlar. Bunu bildiğinizi düşünüyorum. Sirke dediğimizde formik asitle karıştırılabilir. Yani şöyle bir yazalım. CH3 COH derseniz COH'lu olan ifadeleriniz zayıf organik asittir. Bu bilgiyi ek olarak verdim. Devamında H COH'la karıştırılır arkadaşlar. Bu da karınca asidi, formik asit olarak karşımıza çıkacaktır. Ebu Bekir Errazi'nin bulmuş olduğu bir ifadedir. Ek bilgileri verdim. Devam edeyim. Şurada bir tuz ruhunu görüyorum. Bunu da video ders notlarında hacının ruhu tuz ruhu olarak gösteriyorum. Yani HCl olarak yazarsak şuraya küçük bir A ifadesini koyuyorum. Hacı diyorum. Hacının ruhu tuz ruhu olarak kodluyorum. Demek ki hangisini bulamadık arkadaşlar? Kalsiyum karbonat kireç taşı denilen ifadeyi bulamadık diyeceğiz. Cevabımız Denizli yapıp 10. soruya geçeceğiz. Hemen geçelim 10. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur deniliyor. Bakalım. Saf X sıvısına ait deniz seviyesindeki sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Bu detay benim için çok önemli. Çünkü grafiğe baktığımda hal değiştirdiğini görüyorum ama hangisinden hangisine geçtiğimi yukarıdaki yargıya bakarak anlamam gerekiyor. Öncelikle bir kere burada düzlük olduğu için hal değiştirdiğini söylemiştik. Devamında saf X sıvısı dediği için başlangıç noktasının sıvı, devamında şu yatay olan yerlerinde gaza ait olduğunu söyleyebiliyorum. Burada da bir kere hal değiştirdiği için arkadaşlar maddenin kaynama noktası olarak karşıma çıkacaktır. Devamında bir madde ileri doğru kaynıyorsa geri doğru yoğuşuyordur. Dolayısıyla bu ifadeyi de yoğuşma olarak belirttim. Bu tarz bilgileri biliyor olmamız lazım soruya başlamadan önce. Hemen şimdi A şıkkını okumaya çalışalım. Isıtıcının gücü artırılırsa A değeri düşer demiş. A değeri denilen ifade arkadaşlar kaynama noktası olarak karşımıza çıkıyordu. Demek ki kaynama noktasını oynatan faktörleri iyi bilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili şunu söylemiştik. Buhar basıncı seni çok seviyoruz diye kodlamıştık. Kaynama noktası da bunu kıskandığı için daha çok seviyorum kaynama noktası seni diye video ders notlarımızda bu bilgileri vermiştik arkadaşlar. Peki bunlar nelerdi dersek, sıcaklık, cins, safsızlık olurken cins, safsızlık dış basınç olarak karşımıza çıkıyordu. Bunu notlarınızın arasına kesinlikle yerleştirin. ÖSYM her sene buna benzer bir soru soruyor. Demek ki dış basınç, cins ve safsızlık denilen ifadeler kaynama noktasını etkiliyorsa ısıtıcının gücü bunu etkileyemez. Bunun etkilendiği tek nokta vardır arkadaşlar. B ve C aralığıdır. Isıtıcının gücünü arttırırsanız BC aralığını küçültürsünüz. Yani hızlı kaynatmış olursunuz. Bu gitti. X sıvısının miktarını arttırırsanız da geç kaynatırsınız. Bu da kaynama noktasını etkilemez. Çünkü yukarıda kaynama noktasını etkileyen faktörleri yazdım zaten. Devam edelim. X sıvısı deniz seviyesinden yukarıya doğru çıkarılırsa A değeri düşer demiş. Bak bu işinize yarayacak bir ifadedir. Çünkü dış basınç denilen ifadeye bakıldığında deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkmaya başladığımızda yukarıda gaz azdır. Gaz azsa baskısı da azdır. O zaman dışarıdaki baskıyı azaltırsak biz Erkenden kaynarız. Dolayısıyla A değerini düşürmüş oluruz. Cevabımız da Denizli gelir. Devam edelim. Erime noktasıdır demiş. Hayır. Yukarıda saf X sıvısı demiştik. Yukarı doğru ısıtırsanız buharlaşacaktır. Yani kaynayacaktır arkadaşlar. Burası gitti. Son olarak ısıtıcının gücü azaltılırsa BC aralığı azalır demiş. Hayır. Isıtıcıyı kısarsak BC aralığı da uzayacaktır. Yani çayımız geç kaynayacaktır gibi düşünebilirsiniz. Tabii çay saf bir madde değil arkadaşlar. Diyelim C şıkkını işaretledikten sonra hemen 11. sorumuza geçelim. Buna göre şekil aşağıdakilerden hangisi gibidir denilmiş, bakalım. NH3, N2, CS2, PH3 maddeleri şekildeki dairenin uygun bölmelerine yerleştirilmek isteniyor. A, B, C, D bölmelerine ise özellikler veriliyor. Bakalım hangileri uyacak arkadaşlar. İlk olarak verilen ifadeye baktığımda NH3'ü görüyorum. Azotu ortaya aldım. Azot 7'dir. Açarsanız 2, 5'tir. 5 tane nokta gelecek. 1, 2, 3, 4, 5'i yazdım. Devamında tekli noktalar bağ yapabilir anlamına geldiği için geldim buraya hidrojeni, buraya hidrojeni, buraya da hidrojeni yazdım. Dolayısıyla NH3'ü oluşturdum arkadaşlar. Hemen gelelim şöyle küçültüp kenara doğru taşıyalım. İkinci ifademize geldiğimizde ise PH3'ü açmak istiyorum. Azotla fosfor alt alt. Çünkü fosfor 15. 2, 8, 5. Azot da 7 idi, 2, 5'ti. Dolayısıyla PH3 ile NH3 birebir aynı görüntüyü oluşturacak. Aynı grupta olanlar benzer kimyasal özellik gösterir diyeceğiz çünkü arkadaşlar. Bunu da yazdım. Hemen şöyle kenara doğru attım. Devamında geldim N2'yi yazmak istiyorum. Azotun 5 tane noktasını yazıyorduk. Bunlardan 3 tanesi tekli geldiği için yan tarafta bağlanacaktır. İkili noktalar tabii ki bağlanmaya katılmayacaktır. Bunu da geldim aldım. Şöyle kenara doğru taşıdım. Son olarak CS2 ile CO2 aynı görsele sahiptir. Oksijenli çünkü kükürt alt alta bulunuyor arkadaşlar. Karbonu yazdım. Karbon 6'dır. 2, 4 diye açılır. 4 tane bağ yapması gerektiğini söyleyebilirim. Devamında kükürt 2, 8, 6'dır. Onu da yazalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 noktasını yerleştirdim. Tekli noktalardan 2 tane bağ yapmak zorundadır. O zaman hemen şöyle silip görselimi oluşturmaya çalışıyorum. 2 bağ yapmak zorunda, ikili noktalardan bağ yapmayacak. 2 bağ yapmak zorunda, ikili noktalardan tekrardan bağ yapmayacak. Karbonu saydığımda da dörtlü bağlanmasını oluşturdu. Bunu da biraz küçülteceğim. Bu ifadeyi de şöyle yukarıya doğru taşıyacağım arkadaşlar. Gelelim şimdi uygun ifadeleri yazmaya. A bölmesine 3 tane apolar kovalent bağ içeren ifadeyi yazdıracak bize. 3 tane apolar kovalent bağ benim için çok önemli. Geldim bağlanmalara bakıyorum. Öncelikle sağ tarafla sol taraf birbirinden farklı olduğu için burası polardır. Bunu seçmeyeceğim. Solla sağ birbirinden farklı polardır. Sol sağ birbirinden farklı polardır. Solla sağ birbirinin aynısı olduğu için apolardır. 3 çizgi olduğu için apolar bu ifade N2'yi gösterecek. O zaman geldim. A şıkkı olabilir. Şöyle devam edeyim. B şıkkında var. D'de var. Başka hiçbir yerde göremiyorum arkadaşlar. Demek ki ilk olarak C ve Edirne seçenekleri elememiz gerekiyor. Devam edelim. B bölmesine molekül içi bağları polar kovalent, molekülü Apolar olan ifadeyi yazmamızı istediler. Öncelikle molekülün tamamen simetrik olması gerekiyor. Bunun için de geldiğimde şunu söyleyebilirim. Molekülün sol tarafından kükürt çekiyor. Sağ tarafından ise yine bir kükürt çekiyor. Molekülün tamamı apolardır arkadaşlar. Bağlanmaya baktığımızda ise çizginin başındaki atomlara bakacağız. S ve C. Bu tarafa da baktığımda S ve C, yani molekülün içindeki bağlar polar karaktere sahipken molekülün tamamı apolar, yani simetrik bir karaktere sahip. Demek ki B denilen yerinde CS2 olması gerekiyor. Yani burada da B şıkkını elememiz gerekti. Devam edelim şimdi. C bölmesine aynı şartlarda kaynama noktası en yüksek olan demiş. Yukarıdaki ifadedeki seçenekleri de şöyle elemek istersek N2 ve CS2'yi yazdık. Şunları götürdük. NH3 ile PH3 kaldı. Bu ifadelerle ilgili normalde aynı grupta aşağıya doğru inildikçe MA büyüyeceği için kaynama noktasının yükselmesi gerektiğini söyleyeceğim ama NH3'ün içerisinde hidrojen bağı içerdiği için diğer arkadaşlarından en yüksek kaynama noktasına sahip olacaktır. O yüzden NH3 bu ifadede alta gelmesi gerekecek. Cevap Denizli olacak. Ama yine de bir sağlama yapalım. D bölmesine yoğun fazlarda molekülleri arasında baskın olarak dipol dipol etkileşimi bulunan maddeler yerleştiriliyor demiş. Buradaki dipolü şöyle gösteriyordum video ders notlarımda. Devamına R eklemesi yapıp şunu yazıyorduk arkadaşlar. Polar molekül olarak yazıyorduk. Yukarıda zaten baktığımızda NH3 ile buradaki PH3'ün polar karaktere sahip olduğunu söylüyoruz. Polar karakterlerde hidrojen bağı olabilir ihtimaline baktığımızda NH3'te hidrojen bağı çıktığı için baskın olarak denildiğinden arkadaşlar bir tık daha ileri gidip NH3'ü hidrojen bağına bırakıyorum. Dipol dipol etkileşimi PH3 olarak ayırıyorum. Dolayısıyla cevabımız tekrardan Denizli geliyor. Bu bilgilerden yola çıkarak FES bileşiği ile ilgili, yani demir 2 sülfürle ilgili yargılardan hangisine yanıt verilemez denilmiş bir bakalım. Eşit kütlelerde bu benim için bu tip sorularda çok önemlidir arkadaşlar. Demir ve kükürt kullanılarak 8.8 gram FES katısı elde ediyor. Bakalım hangisine cevap bulamayacağız. Öncelikle bu tip sorular hep aynı başlar. Yani şöyle yazacağız. Demir artı kükürt devamında FES katısını elde ediyorsa ve şayet hiçbir bilgi de verilmediyse ben 1 mol gibi hayal ederek soruyu çözmeye başlarım. 56 bundan aldım. Kükürt için 32 aşağıda verilmiş. Bu ikisini toplarsam kütlenin korunum kanununa göre 88 gram ürün elde edebileceğimi biliyorum. Devamında 8.8 almışsa bu ifadelerden arkadaşlar 10'a bölünmüş ifadesini almış olur. Dolayısıyla 5,6 ile 3,2 alırsanız bu ifadeyi topladığınızda da 8.8'i elde edersiniz. Ama hocam böyle almadı ki, eşit kütlede aldı derseniz büyük olana göre işlem yapmanız gerekecek. Bu bir kuraldır. O zaman başlangıçta 5,6 gram aldığını düşünelim. Şu yukarıdaki ifade arkadaşlar bizim standardımızda, onu dikkate almayın. Devamında bundan da 5,6 gram aldınız. Başlangıç harcanan, şöyle çizgimizi çekelim, sonuç olarak yazdınız. Bu ifadeden 5.6 alındı. 5.6'yı da harcadılar. 0 kaldı. Devamında 3.6'dan şu aradaki artıyı kaldıralım. 3.2'yi çıkarırsak burada da arkadaşlar 2.4 kalacaktır. Yan tarafa geçtiğimizde de 8.8 ürün olarak ortaya çıkacaktır. Şimdi gelelim birinci ifademize bir bakalım. Oluşan bileşik kaç moldür demiş. Oluşan bileşiğimiz 8.8 gram. Eğer 1 mol alsaydık 88 olması gerekirken demek ki bir virgül kaydırırsak 0,1 mol olması lazım. Burası bulunabilen ifadelerden birisi. Başlangıçta demir ve kükürt elementlerinden kaç gram aldığını zaten buldum. İkisinden de 5.6 5.6 gram aldı. Burayı da geçtim. Hangi elementten kaç gram artmıştır? Artanı da buldum. 2.4 gram nereden? Yukarıda arkadaşlar sülfür yani kükürt olarak gösteriyor. Pardon. Böyle devam edeyim. Oluşan bileşik normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Bu her defasında bizi düşürebilecek bir öncüldür. Genelde hocam bu soru yanlış diyebileceğiniz <laughs> ifadelerden de birisidir. Hatta sadece bu soru için bile gelmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizin için daha fazla da uzatmadan çözeyim. Normal koşullarda kaç litre hacim kaplar hocam? 1 mol gaz 22,4 litre yer kaplamıyor mu? Evet doğru söylüyorsun, kaplıyor. Ama dikkat edersen her defasında olduğu gibi yukarıda şöyle demiş. Demir katısı elde ediliyor demiş. Yani hocam ne demek? Arkadaşlar şu demek. 0,1 mol gaz deseydi evet 22,4'ü bir virgül kaydıracaktım. 2,24 litre yer kapladığını söyleyecektim ama gaz deseydi buradaki ifadede her defasında olduğu gibi katı diyerek bizi düşürüyorlar arkadaşlar. Dikkat edin, bunu bulamazsınız. İlle de bunu bulmak istiyorsanız soruda size dede muzu böl ver gibi bir ifadeyi söyleyecek. Burada yoğunluk ve kütle arasında ilişkiyi kurarak hacime geçebilirsiniz. Onun dışında katıda hacim bulamazsınız arkadaşlar. Burası gidecektir. Artan maddenin tükenmesi için hangi elementten kaç gram eklenmelidir demiş. Artan maddemiz 2.4 ile kükürttür arkadaşlar. Diğerinden yani demirden eklenmesi gerekiyor. Aralarındaki orana göre ekleme yapacaksınız. Sorumuz bitti ama isterseniz onu da gösterelim. Demirle kükürt arasındaki oran 56 bölü 32'dir. Yani burası 7 kere 8 56. Burası da 4 kere 8 32'dir. Devamında şöyle 8'leri de kaldıracak olursak 7 bölü 4 oranı vardır. 2.4 ile 4 arasındaki katı bulmaya çalışacağım. 6 katı olsaydı 24'tü. Demek ki 0.6 katı. O zaman 6 kere 7 42'dir. 0.6 katı dediği için 4.2 grama ihtiyacı vardır dersek bunu da bulabiliyorum. Cevabı tekrardan Denizli yapıyorum. Gelelim şimdi 13. sorumuza. Kaplardaki su örneklerinin sertliği arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir bir bakalım. Kalsiyum karbonat suda sertliğe sebep olan bir katıdır. Suda çözünmüş halde kalsiyum karbonat derişimi arttıkça suyun sertliği de artacaktır. Demek ki ne kadar fazla varsa o kadar sert su diyeceğiz. Devam edelim. Aşağıda hacimleri verilen saf sıvıların içerisinde verilen miktarlarda kalsiyum karbonat katısı ekleniyor. Tamamı çözülüyor. Bu bilgi önemli. Hangisi daha serttir diyor bize arkadaşlar. Bu tarz sorularda her defasında olduğu gibi seyreltik derişik sorusu çözüyormuş gibi sularını eşitlemeyi tavsiye edeceğim. Öncelikle birinci kabımda 100, 200, 100 olarak verildiği için bu ifadeyi 2 ile çarptım. Bunu ellemedim. Geldim bunu da 2 ile çarptım. Suyu genişlettiğim için yukarı gideceğim. Kalsiyum karbonatı da genişleteceğim. Bu ifadeyi 2 ile çarparsam şurası 100 mg Oldu. Devamında bunu genişletmedim. 75. Yan tarafa geldim. 2 ile çarptığım için burası da 200 miligrama karşılık geldi. Hangisine fazla atarsak o kadar sert oluyordu. Dolayısıyla 3 numaraya fazla attık. 200 çıktı çünkü. Devamında 1 numara 100 oldu. Devamında 2 olarak geldi. Cevaplara şöyle bir baktığımda Denizli seçeneğinde görüyorum. Bu da bizi 14. sorumuza götürüyor. Şimdi geçelim 14. sorumuza ve yavaş yavaş videomuzu kapatmaya. Bunu ekrandan okuyacağım. Uzun bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki tabloyu doğru dolduran Sahra kaçar tane katı, sıvı ve yarı katı form olduğunu bulmuştur diyor. Bunu hemen çizelim arkadaşlar. Katı, sıvı, yarı katı form. Devamında ise hastalıkların tedavi edilmesini ya da hastalıklardan korunmayı sağlayan kimyasal maddelere ilaç denildiğini biliyoruz. Farklı amaçlar için kullandığımız ilaçlar etken maddesine, etki ettiği yere, dış koşullardan etkilenmesine, vücuda en iyi etkiyi sağlamasına, uygun dozda alınmasına ve bunun gibi pek çok nedene bağlı olarak farklı formlarda hazırlanıyor. Bunu zaten biliyoruz. Hemen birinci yargımıza bir bakalım. Draje demiş, şeker gibi aklınıza gelebilir arkadaşlar. Katı bir formdur. Şurup zaten kaşığa doldurup içiyoruz. Burası sıvı bir form. Ampul ifadelerini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle çat diye kırıyorlar. Enjektörleriyle alıyorlar onların içerisine. Mesela diş dolgusu yaparken falan yapıyorlar ya, orada görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Görmeyenler için ampul ilaç yazabilir arkadaşlar. Merhemle krem üzerinde durmak isteyeceğim burada. Çünkü ikisi birbirine benziyor hocam. Neden merhem, neden krem demişler. Eski usul olanlara merhem, yenilere krem mi deniliyor gibi düşünebilirsiniz ama merhem yağ ile hazırlananlara denir arkadaşlar. Krem ise su bazlıdır. Dolayısıyla suyla hazırladığınız zaman krem olacaktır. Bu ikisi de yarı katı formdadır. Bu ikisini beraber inceledim. Kapsül denilen şöyle renkli renkli oluyor. Toz gibi içi kırıyorsunuz ama kırmamanız lazım. Çünkü o ifadenin midede çözünmesi gerekiyor. Kırmadan içiliyor. Dolayısıyla katı bir formdur arkadaşlar. Tablet zaten normal bildiğimiz ağrı kesici ilaçlar gibi ifadelerimiz tablet formlarında kullanıyoruz. Bunları o zaman neler oldu? Katı formlarda 3 tane gördüm. Şurada 3 tane olan tek seçenekmiş. 2 tane sıvı form burası. Yarı katıda da 2 tane işaretledik. Cevabımız Bursa geldi. Bu da sizleri biyolojiye gönderdi.